Herkese merhabalar. Bu videomda özellikle vloggerların gözdesi olan ilk model DJI Osmo Pocket'ın ardından ufak ama oldukça etkili değişiklikler ile yeniden piyasaya çıkan DJI Pocket 2'ye yakından bakıyorum. Yeni bir GoPro satın almaya karar vermiştim ama akabinde şöyle bir düşündüm. Benim aksiyon dolu bir hobim yoktu. Yani motosiklet tutkum yoktu. Çok fazla sık bisiklete binen bir insan değildim. Veya çok fazla kayak yapan, çok fazla paraşütte atlayan, deniz sporlarıyla ilgilenen bir insan değildim. Ve baktığımızda mesela paraşütü tatilden tatile yapmış olduğumuz bir spor olarak kalıyor. Ve böyle bir durumda da yani aksiyon kamerası alındığında çok fazla benim açımdan kullanım alanı olmayacağını düşündüm. Bunun akabinde bir de tabii aksiyon kameralarının sahip olduğu görüntü sabitlemenin donanımsal değil de yazılımsal olmasından kaynaklı tereddütlerim vardı açıkçası arkadaşlar. Yani yazılımsal olarak görüntüyü sabitlemeye çalışırken görüntüde ciddi kayıplar da yaşanabiliyor. Bu bakımdan zaten isimleri bunların aksiyon kamerası. Yani çok fazla kaliteye dikkat etmeden ama her yerde taşıyabileceğiniz kameralar olarak dikkat çekiyor aksiyon kameraları. Ama ben daha çok donanımsal olarak bir görüntü sabitlemeye sahip, yani daha çok kaliteye odaklı bir kamera düşünmüştüm arkadaşlar. Bu bakımdan GoPro'yu eledim. GoPro Hero 9'u eledim. Pocket 2 çıkacağı haberleri öncelikle 1 inç sensör olarak duyulmaya başlandı. 1 inç sensörle çıkacak diye duyulmaya başlandı. Ve benim de gerçekten de beklentim hayli büyüktü, 1 inç sensörlü gelecek diye. Bu bakımdan özellikle de GoPro Hero 9'u zaten elemiştim. Artık hiç düşünmemeye başladım ve direkt DJI Pocket 2'ye odaklandım. Ama o da çıka çıka gele gele yarım inçten biraz daha büyük olarak 1 bölü 1.7 inçlik bir sensörle geldi ama en azından f1.8 diyaframa da sahip arkadaşlar bu arkadaş. Şimdi arkadaşlar bu ürün ben standart paketini aldım. İki model olarak piyasaya çıktı. Bir standart paket, bir de arkadaşlar combo paket var. Combo paketin içerisinde ekstradan tabii ki güzel bir lens var. 110 derecelik bir lens var. Onlara da geleceğim. Ekstradan tabii bir de en önemli şey içeriği, combo paketin içerisinde kablosuz bir de mikrofon var. Şimdi Pocket 2'ye yakından bakmadan önce videolarımı beğeniyorsanız ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz ve aşağıda bulunan beğen butonunu kullanarak da bu desteğinizi gösterebilirsiniz. Şimdi yakından bakmaya başlayalım. DJI yeni Pocket 2'sini ilk model Osmo Pocket'tan ayırt edilebilmesi için, ilk bakışta ayırt edilebilmesi için kamera çevresine kırmızı bir şerit çekmeyi uygun görmüş. Bu kırmızı şerit, her zaman söylemiş olduğum gibi kırmızı şerit her zaman için üretim teknolojilerinde biraz gücü simgeler arkadaşlar. Yeni teknolojileri simgeler. Bu bakımdan ben doğru buluyorum. Gerçekten güzel olmuş diye düşünüyorum.
Bence Pocket 2'deki en büyük yenilik ve en büyük değişiklik o mercimek tanesi kadar olan sensörün değiştirilmesi olmuş. Yeni modelde 1/1.7 inçlik bir sensör kullanılmış ve ayrıca da diyaframı da geliştirilmiş arkadaşlar. Eski modelde f2 olan diyafram yeni model Pocket 2 ile birlikte f1.8'e kadar açılabiliyor. Sony ZV-1 videomu izleyenler hatırlarlar, izlemeyenler için yukarıya bir link bırakıyorum arkadaşlar. Orada açıkladım, sensör büyüklüklerini açıkladım ve hangi kameranın, hangi cep telefonunun hangi büyüklükte sensör kullandıklarını falan orada çok güzel açıklamıştım. Orayı izleyerek bu sensörler hakkında daha fazla bilgiye sahip olabilirsiniz. Yani büyük sensör her zaman iyidir arkadaşlar. Ve bunun yanında tabii ki büyük sensör her zaman iyidir ve büyük bir diyafram aralığı da her zaman iyidir. Pocket 2'de artık daha büyük bir diyafram aralığı var. Diyafram aralığı ters olarak arkadaşlar etki ettiğinden mesela f2 diyafram her zaman f1.8 diyaframdan daha küçüktür. F1.8'e kadar açılabilmesi demek, yani daha fazla açılabilmesi demek, içine daha fazla ışık alabilmesi demek ve bu da daha net görüntüler, daha ayrıntılı ve daha detaylı görüntüler çekebilmeniz demek. Bir diğer yenilik ise odak uzaklığı. Eski model DJI Osmo Pocket 80 derecelik bir görüş açısı sunarken, yani bu da 26 mm'ye tekamül ediyor. 26 mm'lik bir odak uzaklığı sunarken yeni model Pocket 2 20 mm'lik bir odak uzaklığı sunuyor arkadaşlar. Yani 93 derecelik bir görüş açısı sağlayabiliyor ve bu da özellikle bu kamerayı vlog için düşünenler veya tanıtım yapmak için, araç tanıtımı gibi şeyleri yapmak için düşünenler için gerçekten de daha iyi konuma getiriyor. Harika bir yenilik daha var arkadaşlar. Daha iyi bir otomatik odaklamaya sahip bu arkadaş. Dji Pocket 2 Hibrit Autofocus 2.0 özelliğine sahip. Hareket halinde çekim yaparken daha fazla hassasiyet ve daha hızlı odaklama sağladığı belirtilmiş. Diğer bir yenilik ise 1080p video kaydında 8 kere slow motion özelliği. Artık videolarımızı daha fazla yavaşlatabileceğiz. Aynı zamanda 4K'da ise 60 kare saniye ve 100 megabit saniye gibi güzel bir değerle kayıt yapabiliyor bu arkadaş. 4K'da ise 2 kat yavaşlatabiliyoruz. 2K'da ise HDR video özelliğiyle daha fazla detaya inebileceğiz. Ayrıca eski modelde ekstra ücret ödeyerek satın alabileceğiniz joystick artık yeni modelle birlikte standart olarak kutusundan çıkıyor. Ve bu joystick gimbal'ın kullanımını da oldukça basitleştiriyor. DJI'nin Pocket 2 ile özellikle vurguladığı bir diğer özellik ise 64 megapiksel fotoğraf özelliği. Eski modelde 12 megapiksel olan bu detay yeni model ile zirve yapmış durumda ve tam 64 megapiksellik oldukça detaylı fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Bu sayede zoom yapamayan eski modelin yanında Pocket 2 videolarda 4 kata kadar, fotoğraflarda ise 64 megapiksel seçeneği seçiliyken, yalnız buraya dikkat, 8 kata kadar da yakınlaştırma yapabiliyor.
Bu özelliklerin yanında hızlı uyanma özelliğine sahip arkadaşlar. Böylelikle hiçbir anı kaçırmamanız ve her anı yakalayabilmeniz amaçlanmış ve bu gerçekten de iyi olmuş diyebilirim. DJI Pocket 2'yi açtığınızda hemen kamera size dönerek bir selam veriyor. Daha sonra hemen direkt geriye dönerek çekim yapmaya hazır hale geliyor. Oldukça hızlı diyebilirim buna. Ayrıca eski modelde 2 tane olan mikrofon sayısı da yeni modelle birlikte daha profesyonel hale gelmiş ve 4 adede yükseltilmiş. Yeni eklenen DJI Matrix stereo ses sistemi de zaten stratejik olarak yerleştirilmiş olan bu 4 mikrofondan oluşuyor. Ve böylece de elinizde gimbal'ı tuttuğunuzda bu mikrofonlar kapanmıyor. Yönlü ses mümkün olduğunca fazla ayrıntıyı yakalamak için bu mikrofonlardan ses alımını geliştiriyor. Yani soundtrack sesin kameranın konumuna göre ayarlıyor. Yani kamerayı ne tarafa döndürürseniz ses de o tarafa dönerek o taraftan kayıt almaya başlıyor. Bunda da arkadaşlar DJI Pocket 2'nin 4 tarafına yerleştirilen 4 ayrı mikrofonun rolü oldukça büyük tabii ki. Ve bir de tabii audio zoom özelliği var. Ses özelliklerinden bahsetmişken bundan da bahsetmemek olmaz. iPhone 11 Pro'larda görmüş olduğunuz gibi audio zoom, yani sesi yakınlaştırma yapabiliyor arkadaşlar. Herhangi bir şekilde çekim yaparken kamerayı zoom yaptığınızda sese de yakınlaşıyorsunuz arkadaşlar. Bu gerçekten de güzel bir özellik olmuş diyebilirim. Özellikle canlı yayın yapmayı sevenler için güzel bir sürprizi var DJI'nin arkadaşlar. Pocket 2 ile birlikte YouTube ve Facebook üzerinden canlı yayınları direkt yapabiliyorsunuz. Ayrıca güzel bir yazılım eklemişler. Bu şekilde gimbal elinizdeyken elinizden düşerse çekim anında lensi, yani kamerayı korumak için bir yazılım eklemişler. Drop Aware isminde. Yalnız bunu test etmedim arkadaşlar. Test etmemi de istemeyin doğal olarak benden. Yani. <laughs> Bir de standart olarak ilk DJI Osmo Pocket'ta da karşılaştığımız gibi hikaye modu var arkadaşlar. Hikaye modu yalnız şöyle bir şey var. Zamanla gelen güncellemelerle hikaye modu DJI Pocket 2 üzerinden de direkt kullanılabilecek. Bir de tabii ki benim oldukça beğendiğim bu panorama özelliği var zaten. O DJI Osmo Pocket'ta da vardı arkadaşlar ama yine de bahsetmek istiyorum. 180 derece ya da 3x3 olmak üzere 9 tane kare yakalayarak arkadaşlar oldukça geniş açılı panoramik fotoğraflar çekebiliyorsunuz bu arkadaş ile. Pocket 2'yi satın aldığınızda standart paket dahi satın almış olsanız altında bir de tripod aparatı çıkıyor. Bunu ekstradan altına takabiliyorsunuz. Ekstradan bunu takabiliyorsunuz ama hem tripod aparatı hem de şu şekilde ekstradan mikrofon takmanız için bir USB-C üzerinden şöyle göstereyim. USB-C deliği açılmış ama tripodu taktığınız zaman o USB girişi arkadaşlar iptal oluyor. Ama en azından ekstradan herhangi bir ücret ödemeden şu şekilde bir tripod aparatına da sahip olabiliyorsunuz. Kutunun içeriğinden çıkıyor yani bunlar. Bir de arkadaşlar bunun yanında son olarak bahsetmek istediğim taşıma kılıfı. Taşıma kılıfına baktığınız zaman bu mini video sabitleyiciyi saklayabilen ve Pocket 2'nin de şarj edilmesini artık mümkün kılan, ki şu şekilde bakarsanız alt tarafı boş, alt tarafı boş olduğu için buna takılıyken de şarj edebiliyorsunuz.
Ve ayrıca bu hazne 2 adet micro SD kart, 4 adet ND filtresi ve 2 akıllı telefon adaptörünü de bünyesinde saklayabiliyor. Evet, gördüğünüz üzere DJI Pocket 2 donanım olarak ve yazılım olarak oldukça geliştirilmiş arkadaşlar. Ama bu görsel açıdan çok fazla geliştirildiğini anlayamıyorsunuz tabi ama yazılımsal ve donanımsal olarak gerçekten de güzel geliştirmelere sahip olmuş diyebilirim. Şimdi isterseniz gelin bir de videolara bakalım. Gece çekimleri, gündüz çekimlerine bir bakalım.
Yani araba camına takmak için herhangi bir aparat yok bende. Cep telefonu tutucusuna iliştirdim artık arkadaşlar. Biraz sarsılabilir. O da pek tutmayabilir açıkçası ama bakalım artık nasıl, şansımıza diyelim. Yani yine benim kafam falan çekmiş tabii. Ben gözüküyorum yine ama hani ışığı çektiği için bayağı da bir görüntü o kadar bozuk çekmiş ki anlatamam arkadaşlar. Belki dedim hani ışığı çektiği için benim tam yüzümü odaklayamamış olabilir.
Sürekli yüz takibi yapamıyor. Takipten kaçırıyor. Şu an takipten kaçtı. Yüzümü takip etmiyor şu anda. Bakayım. Evet, takip etmiyor. Sürekli yüz takibi yapamıyor. Takipten kaçırıyor. Şu an takipten kaçtı. Yüzümü takip etmiyor şu anda. Bakayım. Evet, takip etmiyor.
Evet arkadaşlar, gece çekimleri bunlardı. Bunlar otomatik olarak kaydedildi. Yalnız bunu da söylemek istiyorum. Otomatik görüntü otomatik olarak çekildi. Yani herhangi bir şekilde video ayarı yapmadım. Hemen direkt kamerayı açtım. Otomatik modda çekim yaptım ve bunlar gece çekimi. Herhangi bir şekilde düzenleme de yapmadım, edit de yapmadım. Direkt Gimbal'ın Pocket 2'nin çekmiş olduğu görüntüleri bilgisayara aktararak sizlere YouTube'a yükledim. En azından yanıltmamak için sizleri gerçeği tam anlamıyla tam yalın olarak görebilmeniz adına. Bir de arkadaşlar şimdi ekrana şey vermek istiyorum. Dün gece Pro modda tamamen zifiri karanlık, yani karanlık bir ortamda, ışıkların yanmadığı, sadece bir kamera ledimin yandığı ortamda, oldukça karanlık bir ortamda Pro modda kendim enstantaneyi ve ISO'yu ayarlayarak bir çekim yaptım arkadaşlar. Şimdi bir de onu vereyim. Maalesef ki diyaframa müdahale etmemize izin vermiyor. Bu bakımdan diyaframı kontrol edemiyoruz Pro modda olsa. Yalnızca enstantaneye ve ISO'ya müdahale edebiliyoruz. Tabi aynı zamanda da ışık ayarlarına müdahale edebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi isterseniz gelin bir de tamamen manuel olarak benim çekmiş olduğum, gece karanlıkta çekmiş olduğum görüntüye bakalım.
Ve Pocket 2 de manuel ayarlarda arkadaşlar, Pro ayarda. Pro ayarı alarak zaten bildiğiniz üzere az önce söylemişimdir belki diyaframı almamıza izin vermiyor ama enstantaneyi 1.50'ye çektim ve ISO'yu da 1600 ile sınırlandırdım. 1600'e çektim. Otomatik aldığımız zaman çok fazla ISO'ya yükleniyor çünkü. Bir de bu şekilde 1600 ISO ile ve 1.50 enstantane ile denemek istiyorum.
Bu da benim manuel olarak çekmiş olduğum görüntüydü. Bunlar hakkında yorumlarımı birazdan yapacağım. Sizler de en azından kafanızda bazı şeyler şekillenmiştir diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bir de isterseniz gelin gündüz çekimlerini vereyim. Gündüz örneklerini verelim arkadaşlar. Bir de onlara bir bakın.
Evet, nerede kalmıştık? Söylemiş olduğum gibi her zaman araç içi performansı kameranın o kameranın olanaklarını bence daha iyi yansıtıyor. Çünkü sürekli ışık geçişleri dikkate almak lazım. Her şeyi dikkate almak lazım. Bu şekilde sarsıntıları emip emmediği de şu anda daha çok belli olur gibi düşünüyorum. Onun dışında şimdi de sıcak oldu ceket. Ceketle oturmasaydım keşke. Bunu dikkate alabilirsiniz. Şu an 4K 25 kare saniyede çekim yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi tekrardan odağı kaçırdı. Yüz takibini kaçırdı. Yüz takip etmiyor. Gökyüzünü çekmeye başladı. Yüz takibini pek beğenmedim. Onun dışında güzele benziyor arkadaşlar. Şimdi bir de bu görüntüleri bilgisayara aktarmak lazım. Onu da artık işten sonra tekrar yapacağım. Bilgisayara aktardıktan sonra bu görüntülere bakmamız lazım. Şu anda kol mesafesi değil, kolum birazcık şu şekilde bükülü vaziyette. En azından bir görüş açısını görmeniz açısından, netlemesini görmeniz açısından da şöyle yapayım. Otofokusun en azından nasıl çalışıp çalışmadığına bakalım. Şöyle.
Evet, gündüz görüntüleri de bunlardı arkadaşlar. Yalnız şunu da söylemek istiyorum. Hem gece hem gündüz olarak bu görmüş olduğunuz görüntülerin tümü en iyi kalite ayarında çekildi arkadaşlar. Şimdi gelelim arkadaşlar son sözlerime. Ben gimbal'ı beğendim mi? Ben gimbal'ı beğendim. Yalnız tabii ki sorunları var. Sizler de fark etmişsiniz. Zaten videoda da bahsetmiştim, söylemiştim. Otomatik odaklama sorun yok arkadaşlar. Otomatik odaklaması gerçekten güzel. Ara sıra kaçırmalar olsa da çok güzel ve hızlı şekilde otomatik olarak odaklayabiliyor ve gerçekten de işini çok iyi yapıyor diyebilirim. Benim bundaki tek şikayetim, benim tek eksi yanım gördüğüm ki bu da zaten yazılımla düzeltilebilir ki mutlaka düzeltilecektir firmware'lerle, yeni gelen güncellemelerle. Yüz takibi arkadaşlar. Yüz takibi mesela masaya koyduğunuzda gimbal'ı ve masaya koyduğunuzda karşısına geçtiğinizde ve şu şekilde konuştuğunuzda herhangi bir şekilde yüz takibi yapıyor. Problem yok onda. Ama siz derseniz ki ben vlog çekeceğim, elime alacağım, yüz takibini açacağım. Zaten ilk açtığınızda yüz takibi aktif olarak açılıyor ve yüz takibi aktif olarak 4K'da videolar çekeceğim. Güzel güzel videolar çekeceğim, paylaşacağım. Şu anki sürümde arkadaşlar. Bugün ayın kaçı mesela? Bugün ayın 7'si. 7 Kasım 2020 itibarıyla bunu unutun arkadaşlar. Çünkü zira yüz takibi yapmıyor. Geçtiğiniz en ufak bir gölgelerden yüz takibini direkt kaçırıyor arkadaşlar. Yüz takibi bir daha da yüzünüzü yakalamıyor. Yani yüz takibi problemli. Yüz takibi problemli ama işte geniş açı olduğu için, 93 derecelik bir açıya sahip olduğu için kamerası hani şu şekilde tuttuğunuzda pek aslına bakarsanız yüz takibine de gerek kalmıyor gibi ama yine de ben yüz takibinin olmaması ve yüz takibinin bu şekilde sürekli kaçırmasını çok büyük eksi olarak görüyorum böylesine bir cihazda. Bunun dışında 256 GB'a kadar hafıza kartlarını destekliyor arkadaşlar. Yalnız 4K'da 60 kare saniye çekim yapabilen bir kameradan bahsettiğimiz için bu hafıza kartlarınızın da hızlı olmasına dikkat etmelisiniz. Aksi takdirde tam randıman alamazsınız. Bunu belirtmek isterim. Bunun dışında arkadaşlar gece çekimi olarak farkındaysanız her iki videoları da izlediniz. Hem gece hem gündüz, hem manuel hem otomatik modda çektiklerim ve görmüş olduğunuz gibi manuel modda çektiğim gerçekten güzel arkadaşlar. Hani öyle böyle değil, gerçekten çok güzel görüntü yakaladı. Karanlıkta manuel modda çekmiş olduğum görüntüde hani tam olarak istediğim görüntü. Keşke bu görüntüyü otomatik modda da yakalayabilseydi ama Gördüğüm kadarıyla otomatik modda ışığın yetersiz olduğu yerlerde özellikle otomatik mod gerçekten de yalnızca ISO'ya abanıyor. ISO'ya abanarak görüntüyü daha aydınlık göstermeye çalışıyor ama bu da çok çok büyük bir hata arkadaşlar. ISO'ya ne kadar basarsanız o kadar çok kumlanma, karıncalanma çıkıyor ve fark etmişsinizdir videolarda, özellikle gece çekim videolarında kumlanma, karıncalar bayram ediyorlar resmen. O yüzden otomatik modda gece çekimini hiç beğenmedim diyebilirim. Gerçekten hiç beğenmedim. Umarım yeni gelen firmware güncellemeleriyle buna bir çözüm bulurlar. Hani enstantane ile biraz oynarlar. Biraz da ISO'yu kısarlar artık. ISO'ya çok fazla basmazlar. Zira bu şekilde gerçekten de gece videoları, otomatik modda çekilen gece videoları ve özellikle gece vlogları kullanılamaz arkadaşlar. Ha şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Hani çekmiş olduğunuz videoyu mesela gece vlogları çekeceksiniz. Gece vlogları çekmiş olduğunuz yer şehrin böyle ana tam böyle merkezi ise, şehrin merkezinde ışıl ışıl yanan işte iş yerleri, ışıkları varsa, vitrinler varsa, sokak lambaları, cadde lambaları güzel aydınlatmaya sahip bir yerde çekim yapacaksınız, gece çekimi, o zaman güzel. Gerçekten güzel. Sorun yaşamazsınız. Ama aydınlatmanın olduğu ama yeterli aydınlatmanın olmadığı bir ortamda çekim yapacaksanız otomatik modda sakın denemeyin bile arkadaşlar. Gerçekten de hiç memnun kalmazsınız. Ben hiç memnun kalmadım. Oldukça karıncalanma had safhadaydı. ISO hiç iyi değil. ISO performansı. Yani kısaca şöyle söyleyeyim. ISO performansını beğenmedim ben bu kameranın otomatik modunun. Belki gelen firmware güncellemeleriyle bu duruma çözüm bulabilirler arkadaşlar ama şu haliyle otomatik mod karanlık çekim berbat. Yüz takibi berbat. Onu da söyleyebilirim. Çok rahatlıkla söyleyebilirim. Bunun dışında arkadaşlar hareketleri yeterince iyi absorbe ediyor ama her ne kadar iyi absorbe etse de çok küçük olduğu için, gimbal da çok küçük olduğu için ve motorlar da çok küçük olduğu için hani çok fazla sarsıntıları da öyle sıfıra kadar indiremiyor açıkçası. Hani mesela Dji Osmo Mobile vardı benim. Dji Osmo Mobile 3 videomu da izlerseniz, hatta onda da Münih'te gezmiş olduğumuz videoları falan paylaşmıştım. Hani onunla kıyaslarsam bu biraz daha fazla sarsıntıları veriyor diyebilirim videoya. Bunun da sebebi çok küçük motorlara ve çok küçük bir gimbal'a sahip olmasından dolayı hani dikkatli taşımanız gerekiyor. Elinizde çekim yaparken, yürürken özellikle şu şekilde yukarı aşağıları hiç absorbe edemiyor gibi bir şey ve sürekli böyle tak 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 hani böyle yürüdüğünüz bariz şekilde belli. Profesyonel olarak gündüz çekim yapacaksanız eğer son derece dikkatli yürümelisiniz. Hani derler ya hırsız gibi yürümek diye, aynen öyle yürüyerek videolar çekmelisiniz ki güzel şöyle yağ gibi videolar çekebilin. Aksi takdirde sürekli yürüme, şöyle aşağı yukarı hareketler videolarınıza gözükecektir. Onun dışında zaten profesyonel olarak gece çekimi mümkün değil arkadaşlar. Özellikle otomatik modda bu kamerayla bunu tekrar söylemek istiyorum. İç ve dış mekan çekimleri için özellikle donanımsal bir görüntü sabitleyiciye sahip bir kameraya, vlog kamerasına ihtiyacınız varsa vlog çekimleri yapmak için.
Bu kamerayı düşünebilirsiniz arkadaşlar. Tamamen profesyonel bazda düşünebilir misiniz? Hayır arkadaşlar, kesinlikle tamamen profesyonel bazda bu kamera düşünülemez. Gündüz mesela tamamen güneşli ortamlarda tabii ki gerçekten çok güzel fotoğraflar ve videolar çekiyor. Dış mekan çekimleri için profesyonel olarak da düşünülebilir arkadaşlar yeri geldiğince. Ama iç mekan için kesinlikle profesyonel bir düşünülecek kamera olmadığını söylemek istiyorum. İç mekan video çekimlerinizde kullanmak üzere kullanmayı düşünüyorsanız eğer arkadaşlar mutlaka bir softbox'unuz olmalı. Mutlaka bir softbox kullanmalısınız. Öyle bir ortamda karşınıza koyarak çok güzel iç mekan çekimleri de yapabilirsiniz. Oldukça geniş açılı 20 milimetreden bahsediyoruz. Bir de arkadaşlar bir eksi yönde, yani eksi yön mü artı yön mü tam olarak bilemiyorum ama hani şöyle cihazı tuttuğunuz zaman, Pocket 2'yi tuttuğunuz zaman size kalite hissini veriyor. Gerçekten de plastiği oldukça kaliteli. Yani işte zaten de sorun buradan kaynaklı ve farkındaysanız kaliteli plastik kullanan tüm cihazlarda aynı problem var. Çizilmeye çok müsait arkadaşlar. Kolayca çizilebiliyor. En ufak bir şeyde bile çizilebiliyor. Tırnaklarınız bile çizebilir. O yüzden dikkatli kullanmanızda fayda var. Artık bu eksi mi artı mı artık buna kararı siz verin. Bunun dışında gerçekten de güzel bir kamera olmuş diyebilirim. Güzel ve sürekli yanınıza taşıyabileceğiniz, cebinize attığınızda cebinizde kaybolacak bir kamera diyebilirim. Bir de şöyle isterseniz bir de cep telefonuyla kıyaslayalım. Belki daha önce kullanmamış olanlar vardır. Şu şekilde en azından cep telefonundan bile görmüş olduğunuz gibi daha küçük bir cihazdan bahsediyoruz arkadaşlar. Ve bu bakımdan cep telefonu kamerasıyla kıyaslanamayacak şekilde daha iyi olduğunu da söyleyebilirim. Şu andaki durum bu arkadaşlar. Yine tüm eksilerini artılarını görebildiğim her şeyi sizlerle paylaşmaya çalıştım. Yine de atlamış olduğum yerler mutlaka ki olacaktır, olabilir. O yüzden sormak istedikleriniz olursa yorumlar bölümünden yazabilirsiniz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere elimden geldiğince cevaplıyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.